Merhaba arkadaşlar, Gıpta Ofis'in grafiğiyle ekranımızı açıyoruz. Yeni halka arzımızın kaç kişi katılırsa kaç lot düşer videomuzun öncesinde, yani bir açılış videosu olarak, açılış ekranı olarak Gıpta Ofis'in tavan serisinden sonra ufak bir düzeltme yaparak tekrar yükseliş ivmesini alması gayet güzel. Ama tavan serisi biraz kısa sürdü tabii ki. Bakalım nasıl bir performans gösterecekler bu hafta. Halka arz analiz profilinde de paylaşılmış Borlease Otomotiv'in kaç kişi katılırsa kaç lot düşer, kaç lira para yatırmamız gerekiyor videosunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. on bir, on iki, on üç Ekim Perşembe, Cum-, Çarşamba, Perşembe, Cuma günü normal halka arz menüsünden başvurunuzu yapacaksınız. Saat dokuz ile on yedi arasında arkadaşlar. Normal hisse alım ekranı değil. Burada da normal halka arz menüsünden başvuru yapıyorsunuz. yirmi beş lira yirmi dokuz kuruş, otuz dokuz milyon dokuz yüz elli bin lot ek satış hariç diyor. Bak dört milyon lot falan da bir ek satış vardı. Arkadaşlar iki buçuk milyon kişi katılırsa on altı lot düşüyor. dört yüz dört T L yeterli oluyor. üç milyon kişi katılırsa on üç lot düşüyor. üç yüz yirmi sekiz T L yeterli oluyor. üç buçuk milyon kişi katılırsa on bir lot düşüyor. iki yüz yetmiş sekiz iki yüz seksen T L yeterli oluyor ve dört milyon kişi katılırsa dokuz on lot düşüyor. iki yüz yirmi yedi T L, iki yüz elli iki T L yeterli oluyor. Peki bizce kaç kişi yatıracak? Son halka arzları hatırlayalım. Yahu üç milyonun altına pek düşmedik zaten. E, Borlease Otomotiv de hani sektör olarak borsada pek öyle bir tane vardı sanırım. Leasing, ne leasing diye öyle bir firma vardı. Ama pek de öyle aynı sektörde olan pek bir firma yok. Kiralama şirketi. Yani benim tahminim yine üç milyon kişi katılır diye düşünüyorum. O da on üç lot üç yüz yirmi sekiz T L yeterli olur diyoruz ama ne diyoruz biz her zaman? Hep bin liralık alım yapıyoruz. Hep bin liralık alıyorum kardeşim ben halka arzları diyoruz. Değil mi? Yani fazlası olsun, göz çıkarmaz. Tabii ki yedek akçelerimizden karşılıyoruz. Nasıl olsa iade oluyor diyoruz. Değil mi arkadaşlar? Biz buradayız. Bakalım nasıl bir dağıtım olacak? Kaç kişi katılacak? Bakalım nasıl bir tavan serisi olacak? Performansı nasıl olacak? Tekrar buradan da detayları sizlerle paylaşmaya devam ederiz arkadaşlar. Burada anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değildir. Tabii ki uzun vadede yatırım yapmayı düşünenler Borlease Otomotiv'i biriktirebilirler. Kim bilir, belki de alır başını gider. Görüşürüz arkadaşlar.